Dönüş.
Babamdan uzak durun. Ailemizden uzak durun Müjgan Hanım.
Ne biçim bir itham bu? Biz babanla sadece arkadaşız.
Nasıl bir arkadaşlık bu? Onun etrafında dolanarak, ailesinden uzaklaştıran, çocuklarıyla arasına mesafe koyan bir türden arkadaşlık mı? Siz düpedüz babamı duygu sömürüsü yaparak kullanıyorsunuz Müjgan Hanım.
Haddini bil. Benimle böyle konuşamazsın.
Ben haddimi de sınırlarımı da gayet iyi biliyorum. O yüzden bu şekilde rahatça konuşabiliyorum. Siz hala babamın iyi niyetini kullanıp onunla görüşmeye devam edip börekler açıyorsunuz. Siz düpedüz babamı kullanıyorsunuz Müjgan Hanım.
Daha fazla terbiyesizleşmeden git buradan. Dinlemeyeceğim seni.
Zaten benim de söyleyeceklerim bu kadardı.
Üç Kız Kardeş yeni gününde yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.